Merhaba gençler, uzaktan eğitim kapsamında derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, duraklama dönemi siyasi olaylarından bahsetmiştik bir önceki dersimizde. Osmanlı Devleti'nin bu süreç içerisinde hangi devletleriyle etkileşim içerisinde olduğundan bahsetmiştik. E, şu anda Osmanlı-Avusturya ilişkilerinden devam edeceğiz. Duraklama dönemi içerisinde Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile ilişkilerinin ilk başladığı nokta e, Haçova Meydan Savaşı olmuş oluyor. Osmanlı'nın batıda kazandığı son meydan muharebesi olması açısından oldukça önemli. Avusturya'ya karşı hala bir üstünlük sağlayabildiğini görüyoruz. Üçüncü Mehmet'in seferden dönmesinden sonra Avusturya ordusu Kanije Kalesi'ni kuşatıyor. E, fakat Tiryaki Hasan Paşa Kanije savunmasıyla Avusturya ordusunu mağlup etmeyi başarıyor. Kanije bugünkü Macaristan ve çevresinin olduğu bölge. Ee, Osmanlı ile Avusturya'nın genel itibariyle mücadele içerisinde olmasının sebebini Orta Avrupa ve Macaristan'a her iki tarafında hakim olmak istemesine bağlıyoruz aslında. Bu yüzden Avusturya'nın Kanije'yi yani Macaristan'ı e, işgal etmesi yine savaşı başlatan nokta olmuş. Tiryaki Hasan Paşa'nın başarılı savunmasından sonra e, birinci Ahmet döneminde savaşlar yeniden başlıyor. Çünkü Avusturya'nın Macaristan üzerindeki emelleri hala devam etmekte. Savaşın hemen sonrasında bin altı yüz altı yılında Zitvatoruk Antlaşması imzalanıyor. Biz daha önce Kanuni Sultan Süleyman döneminde İstanbul Antlaşması imzalandı ve Avusturya'ya karşı büyük bir üstünlük kazanıldı demiştik. E, hatta şöyle bir cümle kurmuştuk. Demiştik ki Avusturya Arşidükü protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılacaktı. Bu durum Osmanlı'nın Avrupa'daki üstünlüğünün göstergesi aslında. Yani kralı sadrazama denk saymış oluyoruz o anlaşmayla. Fakat bu üstünlük Zitvatoruk Antlaşması ile son buluyor. Durum eşitlenmiş oluyor. Yani artık siyasi üstünlük Osmanlı'nın elinden gitmiş durumda. Çünkü anlaşmanın maddesi şu: Avusturya kralı protokol bakımından bu kez padişaha denk sayılmış oluyor. Aynı zamanda da e, Avusturya Osmanlı Devleti'ne her yıl ödediği vergiyi kaldırıyor. Yani artık Osmanlı'nın Avrupa'daki üstünlüğünün son bulduğunu görmüş oluyoruz. Ee, anlaşmanın hemen sonrasında Avusturya yine rahat durmayarak bu sefer Erdel bölgesinin iç işlerine karışmaya başlıyor. dördüncü Mehmet döneminde Sadrazam Fazıl Ahmet Paşa Avusturya üzerine sefere çıkma kararı alıyor yeniden. Ve sefer sonrasında bu kez Vasvar Antlaşması imzalanıyor. Artık Osmanlı-Avusturya savaşlarının e, sona erdiği bir süreç olarak düşünebiliriz bunu ve Osmanlı'nın imzalamış olduğu bu Vasvar Antlaşması da son askeri üstünlüğün kanıtı.
Süreç bundan sonra Viyana kuşatması ile devam edecek. E, çünkü yine Avusturya sınırlar içerisinde yaşayan Macarlara e, kötü davranmaya, ağır vergiler almaya devam ediyor. Bu durumda Macar halkını ayaklandırıyor ve Osmanlı Devleti'nden yardım istiyorlar. Osmanlı Devleti genel itibariyle kendisine yapılan yardım çağrılarına e, hiçbir zaman sessiz kalmamaya çalışmış. E, tabii iç işlerinde bir karışıklık varsa duruma müdahale edememesi gibi durumlar da oluyor. İkinci Bayezid döneminde yaşanan Cem Sultan olayı gibi mesela. E, yine bu süreç içerisinde de yardıma e, tabii ki de gitme kararı alınıyor. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa e, Kanuni döneminde kuşatılıp da alınamayan Viyana'nın alınması halinde yeniden yükselme dönemine geçileceğini düşünüyor. Biliyorsunuz Kanuni döneminde birinci Viyana kuşatması e, başarısız olmuştu bazı sebeplerden dolayı. Biz bu sebepleri genel olarak e, soğuk iklim koşullarına, işte yaklaşan kış şartlarına bağlamıştık ve büyük toplar seferde e, götürülmesi unutuluyordu. Yanında götürmeyi unutuyordu ordu. Genel itibariyle bunlara bağlamıştık. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa diyor ki bu kez e, Viyana'yı alırsak, yani başarılı olursak tekrar Kanuni dönemindeki parlak zamanlara geri döneriz diye düşünüyor. Ancak ikinci Viyana kuşatması da başarısız olacak. Çünkü yine e, kuşatma topları götürülmüyor. Avusturya dışarıdan Avrupalı devletler tarafından, e, Haçlılar tarafından yardım geliyor. Viyana güçlü surlarla çevrili. Toplar götürülmediği için bu surlar aşılamıyor. E, gibi sebeplerden dolayı ikinci Viyana kuşatması da başarısız oluyor. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'ya ne oluyor peki? Bu ısrarcı tutumundan dolayı ve sefer sonrasında başarısız olunmasından dolayı idam ediliyor. E, İkinci Viyana kuşatmasının başarısız olması Osmanlı Devleti'ni artık tam anlamıyla e, gerileme dönemine doğru sürüklemeye başlıyor ne yazık ki. Bu süreç içerisinde e, demiştik ki Avusturya e, Avrupalı devletlerden yardım alıyor. Yardım aldığı bu devletler e, Venedik, Lehistan, Malta, daha sonradan Rusya'da katılacak ve bunlar kendilerini dört devlet olarak Kutsal İttifak diyecekler. Bu Kutsal İttifak içerisinde Avusturya da var tabii ki. E, Osmanlı Devleti bu süreç içerisinde, yani Kutsal İttifak devletleriyle yaptığı savaşlar içerisinde dört tane padişah değiştiriyor. Kim bunlar? dördüncü Mehmet, ikinci Süleyman, ikinci Ahmet, ikinci Mustafa. Yani bu dört padişah dönemi boyunca Kutsal İttifak savaşları devam ediyor. Savaşlar sonucunda ne olmuş olacak? Ee, tabii ki her savaşı bitiren bir anlaşma olduğu gibi bu dönemde de bir anlaşma çıkacak karşımıza. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması. Biz daha önce demiştik ki duraklama dönemini bin beş yüz yetmiş dokuz Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle başlatıp bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'nın imzalanmasıyla sona erdiriyoruz demiştik. O zaman artık görüyoruz ki bu süreç bizim için duraklamanın sonu, gerileme döneminin de başı olmuş oluyor. Karlofça Antlaşması'nın önemi ne?
Ee, bir kere anlaşma yirmi beş yıl süreyle devam edecek ve Avusturya'nın garantörlüğü altında olacak. Yani Avusturya garanti ediyor anlaşmanın yirmi beş yıl boyunca devam edeceğini ve maddelere uyulacağına dair bir garanti vermiş oluyor. Ee, Venedik Mora Yarımadası'nı ve Dalmaçya kıyılarını alıyor. Haritada da görüyorsunuz zaten. Ee, şöyle gösterelim. Dalmaçya kıyıları şu bölge ve Mora Yarımadası'nı almış oluyor. Avusturya nereye alıyor? E, Temeşvar hariç Macaristan ve Erdel'in tamamını almış oluyor. Yani şu bölgeyi almış olacak. Lehistan da Podolya ve Ukrayna'yı alıyor. Yani herkes savaşa dahil olmadan önceki süreçte nereleri hedefledilerse savaşın sonrasında anlaşmayla buraları almış oluyorlar. Osmanlı'ya ne kalıyor peki? Osmanlı zaten dediğimiz gibi gerileme süreci başlamış olacağı için bu anlaşmada karlı çıkan taraf olmayacak ve Batı'da ilk büyük çaplı toprak kaybını yaşamış olacak. Karlofça Antlaşması'nda Rusya ile de ateşkes Antlaşması yapılmasına karar veriliyor. Ee, şöyle geleyim tekrar. bin yedi yüz İstanbul Antlaşması imzalanıyor. Azak Kalesi Antlaşma ile birlikte Rusya'ya bırakılmış oluyor. Azak Kalesi ve Kırım bölgesi her zaman Rusya'nın e, hedeflediği bölge olmuş zaten. E, dolayısıyla Azak'ı alması da Rusya için oldukça e, başarılı bir siyasi nokta. Bunun dışında İstanbul Antlaşması'nın içeriğinde ne var? E, artık İstanbul'da elçi bulundurma hakkını elde etmiş oluyor Rusya. E, neden önemli bu madde? Rahatlıkla Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışma hakkını elde etmiş olacak tabii ki. Bu açıdan oldukça önemli olmuş oluyor. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması ile duraklama dönemi sona eriyor ve e, gerileme dönemi başlıyor demiştik. Antlaşmanın önemini de genel olarak Osmanlı'nın batıda ilk büyük çaplı toprak kaybı olarak belirtmiştik zaten. Geldik on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde gerçekleşen iç isyanlara. Genel itibariyle üç başlık altında toplayabilirim bu isyan türlerini. Ee, İstanbul isyanları ya da Kapıkulu isyanları, eyalet isyanları, Celali veya Anadolu isyanları şeklinde bahsedebiliriz. Öncelikli olarak İstanbul isyanları yani Kapıkulu isyanlarından bahsedeceğiz. İsyanın sebebi genel olarak aslında Yeniçeri Ocağı'nda e, yani Kapıkulu Ocağı'ndaki bozulma. Ne şekilde bir bozulma olabilir? Mesela Kapıkulu Ocağı'na usule aykırı asker alınmaya başlanıyor. Normalde Yeniçeri Ocağı'nda askerlerin belirli bir eğitim aşamasından geçmesi, sonrasında Yeniçerilik aşamasına gelmesi gerekir. E, fakat bu durumda usulsüzlük yapılınca asker sayısı e, tahmin edilemeyecek oranda artmaya başlıyor.
Buna bağlı olarak ekonominin de bozulmasıyla birlikte ulufede yani Yeniçerilerin üç ayda bir aldıkları maaşlarında e, aksaklıklar yaşanmaya başlanıyor. Sürekli padişah değişiyordu bu dönemde. Söylemiştik, duraklama dönemi çok fazla padişahın değiştiği dönem demiştik. Her padişah değiştiğinde biliyorsunuz askerlere e, yani Yeniçerilere cülus bahşişi dağıtılır. Ekonominin bozulmasına bağlı olarak bu cülusların dağıtılmaması da isyanın diğer sebeplerinden bir tanesi olmuş. Ee, sürekli padişah değişikliği ve buna bağlı olarak sadrazam ailesinin de değişmesi merkezi otoritenin ve yönetimin bozulmasına neden oluyor. Ulema sınıfının yani e, alimler sınıfının da bozulmaya başlamasıyla birlikte e, İstanbul'da çok fazla iç isyanların çıktığı bir dönem hakim olmuş oluyor. İstanbul isyanlarının ilkini Fatih Sultan Mehmet döneminde görüyoruz. Fakat e, merkezi otorite kuvvetli olduğu için e, herhangi bir şekilde çok fazla bir olumsuz etki yaratmıyor. E, duraklama dönemine geldiğimizde ise en şiddetli İstanbul isyanlarının özellikle Genç Osman, dördüncü Murat ve dördüncü Mehmet zamanında yaşandığını görüyoruz. E, içlerinden Genç Osman biliyorsunuz ilk kez Yeniçeri Ocağı'nı kaldırma fikrini ileri atıyor. E, bu yüzden de kendisi Yeniçeriler tarafından öldürülüyor. E, İkinci Osman'ın Yeniçeriler tarafından öldürülmesi artık Osmanlı padişahlarının dokunulmazlıklarının kalmadığını göstermekte. Bir de Yeniçeriler ocak devlet içindir değil de yani Yeniçeri Ocağı devleti için vardır anlayışını terk edip onun yerine devlet ocak içindir yani devlet bizim için vardır anlayışını benimseyince isyanların önüne geçmekte zorlanılıyor maalesef. İkinci grup isyanımız eyalet isyanları. Genel itibariyle ya eyaletlerin başındaki yöneticiler ya da yöneticilerin halka baskı ve zulüm uygulaması sonucunda isyanlar çıkmış. E, bu baskı ve zulümden kastımız ne? Mesela yüksek vergi oranları. O zaman ben eyalet isyanları genel itibariyle ekonomik temellidir diye e, gruplayabilirim aslında. Bu isyanlar içerisinde de en önemlisi Osmanlı'ya bağlı eyaletler olan Eflak, Boğdan ve Erdel'de gerçekleşmiş. Ee, daha öncesinde Eflak, Boğdan, Erdel çevresi için demiştik ki Romanya, e, Macaristan, Moldova ve çevresindeki topraklara denk geliyor diye söylemiştik. Haritada da görebilirsiniz hangi bölgede yer aldığını. Bir diğer isyan grubum yine Celali isyanları yani Anadolu isyanları. Bu ismi tanıyor olmanız lazım. Kulak aşinalığınızın olması lazım. İlk kez biz e, Celali isyanlarından Yavuz Sultan Selim döneminde bahsetmiştik. E, Bozoklu Celal adında bir adam vergilerin yüksek olduğunu e, ileri sürerek ilk kez Yavuz Sultan Selim döneminde ayaklanıyordu. Bu ayaklanma Anadolu'da çıktığı için de bundan sonra Anadolu'da çıkan tüm ayaklanmalara genel itibariyle Celali isyanları diyorduk. İsyanlar içerisinde en önemlileri Karayazıcı, Deli Hasan, Canbolatoğlu, Katırcıoğlu, Kalenderoğlu gibi isyanlar veya Tavil Ahmet e, gibi isyanlar.
Bu isyanların herhangi bir dini kökeni yok. Aslında belirli bir düşünceyi de temsil etmiyorlar. En temel sebebini genel olarak ekonominin bozulmasına bağlayacağız. Bunun dışında ne var? Vergi toplamada yaşanan adaletsizlikler. Yine e, iç isyanlarda İstanbul isyanlarından bahsederken de söylemiştik. Merkezi otoritenin bozulması, padişahların e, sancak sistemi kaldırıldığı için başa geçtiklerinde yönetimden tecrübe açısından muaf olmaları, tımar sisteminin yani toprak sisteminin bozulması, savaşlar uzun sürdüğü için ekonomik açıdan verilen kayıplar gibi pek çok sebebe bağlayabiliriz. İsyanların bizim için sonuçları önemli aslında. Sonucunda neler oldu? Tımar sistemi bozuldu diyoruz. Tımar sistemi bozuldu. Yerine daha yaygın olan iltizam sistemi gelmeye başlandı. İltizam sistemi yaygınlaşınca da tımarlı sipahilerin elindeki dirlik topraklar hazineye geçmeye başladı. Bu durum dolayısıyla köylünün tımar topraklarını bırakarak veya tımar sahiplerinin bulundukları toprakları bırakarak köyden kente göç etmesine sebep oluyor. Köyden kente göç edilmesi demek, e, işsizliğin artması demek, kentleşmenin bir, bir anda artması demek. E, bu durum ekonominin daha da kötüleşmesine sebep olmuş. Bu büyük göç hareketinden dolayı büyük kaçış yani büyük kaçkın adı verilen e, kavram ortaya çıkmış tarihte. Yine üretim azalıyor çünkü neden? Tımar sahipleri bulundukları toprakları bıraktığı için üretim durmuş oluyor. Dolayısıyla gıda fiyatları artınca daha fazla isyan sebebi, daha fazla isyana sebep olmuş oluyor bu durum. Merkezi otorite e, zaten bozuldu demiştik. Dolayısıyla otoriteyi sağlayamadığı için devlete olan güven de yine bu dönemde sarsılmış oluyor. Yani isyanlar sonrasında e, daha büyük problemleri hem ekonomik açıdan hem devletin yönetimi açısından hem de halkın devlete duyduğu güven açısından daha büyük problemleri de beraberinde getirmiş. İsyan gruplarımızı bu şekilde toparlayabiliriz. Sonraki konumuz on yedinci yüzyılda gerçekleşen ıslahatlar, ıslahatçı padişahlar ve sadrazamlar. Bu konu üzerinde duracağız. E, bugünlük dersimizde e, bu konulardan bahsedeceğiz gençler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.